Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2006'da yazdığı ve son olarak 2010'da revize ettiği bu makalede girişimcilerin yatırımcılara nasıl sunum yapması gerektiği üzerine pratik tavsiyeler veriyor. Çarpıcı bir ürün demosu hazırlamanın, sunum süresince net ve özgüvenli konuşmanın, teknik detayları anlaşılır bir dilde anlatmanın ve projeyi ilgi çekici bir şekilde tanımlayabilmenin önemini vurguluyor. Ayrıca girişimcileri, yatırımcıları etkilemek için fazla detay vermekten ve gereğinden fazla profesyonel görünmeye çalışmaktan kaçınmalarını öneriyor. Graham, başarılı bir sunumun yatırımcıyı heyecanlandırmak ve daha fazla bilgi almak için girişimciyle tekrar görüşmek istemesini sağlamak olduğunu belirtiyor. İçeriye başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine-tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklenen bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz, orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz bu podcast yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan Vope.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz x.com Yigit Konur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Yatırımcılara sunum yapmanın püf noktaları. Orijinal dilindeki başlığı How to Present to Investors, yayınlanma tarihi Ağustos 2006, Revize, Nisan 2007, Eylül 2010. Birkaç gün sonra demo gününe gidiyoruz. Bu desteklediğimiz startupların yatırımcılara neler yaptıklarını gösterme zamanı. Y Combinator olarak yılda iki kez Ocak ve Haziran aylarında yeni girişimlere yatırım yaparız. 10 hafta sonra, yani yatırımlardan sonra tanıdığımız tüm yatırımcıları davet eder ve yaptıkları işleri göstermeleri için bir platform oluştururuz. 10 hafta aslında çok da uzun bir süre değil. Ortalama bir startup ilk 10 haftasında genellikle çok fazla bir şey sunamaz. Ama zaten ortalama bir startup genellikle başarısız olur. Ancak büyük başarılar elde edenlerin izlediği yolu göz önüne aldığınızda, birçok kez bir ya da iki haftalık durmaksızın sürdürülen yoğun bir çalışma sonucunda bir prototipin ortaya çıktığını görürsünüz. Startuplar, acele işe şeytan karışır, atasözünün tam aksini kanıtlarlar. Çok fazla paranın, startuplar için çok fazla zaman kadar kötü bir etkisi olduğu görülüyor. Bu yüzden onlara da çok fazla para vermiyoruz. Demo gününden bir hafta öncesine prova günü adını verdiğimiz bir genel prova düzenliyoruz. Diğer Y Combinator etkinliklerinde dışarıdan misafirlere yer veriyoruz. Fakat prova gününde bu durum geçerli değil. Provaları sadece diğer girişimciler izleyebilir. Prova günündeki sunumlar genellikle oldukça kaba taslak oluyor. Ancak bu beklenen bir durum. Bizim önceliğimiz akıcı bir şekilde sunum yapabilen değil gerçekten bir şeyler üretebilen girişimcileri seçmek. Bazı girişimciler hala üniversitede veya yeni mezun olmuş olabilir ve belki de daha önce tanımadıkları bir grup insanın önünde konuşma deneyimleri olmayabilir. Bu yüzden biz asıl odaklanmamız gereken noktalara yoğunlaşıyoruz. Demo gününde her startup'a sadece 10 dakika veriliyor. Bu yüzden onlara sadece iki hedef üzerinde durmalarını tavsiye ediyoruz. Ne yaptıklarını açıklamak ve kullanıcıların neden ona ihtiyaç duyacaklarını anlatmak. Bu kulağa kolay gibi gelebilir ama durum hiç de öyle değil. Çünkü sunumları yapanların tecrübesi yok ve üstüne üstlük teknik konuları çoğunluğu teknik olmayan bir kitleye anlatmaları gerekiyor. Bu durum startup'ların yatırımcılara sunum yaptığı zamanlarda sürekli karşımıza çıkar. Anlatmakta zorlandıkları konuları, anlamakta zorlandıkları kişilere anlatmak durumunda kalıyorlar. Google gibi yıldız isimler de dahil neredeyse tüm başarılı startup'lar bir noktada fikirlerini tam kavrayamayıp reddeden yatırımcılara sunum yapmak zorunda kaldılar. Bu durum acaba kurucuların sunum becerileri mi yetersizdi yoksa yatırımcılar mı konuyu tam anlayamadılar? İhtimallerden hangisi daha kuvvetli bilemem ama muhtemelen her durumda biraz da olsa her iki etken de rol oynadı. En son prova gününde biz 4Y Combinator ortağı, son iki toplantıda dile getirdiğimiz aynı noktaları tekrar tekrar vurgularken bulduk kendimizi. Akşam yemeği esnasında yatırımcılara sunum yaparken dikkat etmeleri gereken tüm ipuçlarımızı bir araya getirdik. Çoğu startup benzer problemlerle karşılaşıyor, bu yüzden bu ipuçlarının daha geniş bir kitleye de yarar sağlayacağını düşünüyoruz. Yaptığınız şeyi açıkça ifade edin. yatırımcılar yeni bir startup'ı değerlendirirken en çok merak ettikleri ikna edici bir ürün yaratıp yaratamadığınızdır. Ne tür bir ürün yaptığınızı anlamadan ürününüzün ne kadar iyi olduğunu değerlendiremezler. Eğer ne yaptığınızı onlara direkt söylemek yerine Mimalister giriş bölümüne oturtursanız, Elements oldukça hassas olurlar. Merhaba, biz Jeff ve Bob, kolay kullanımlı bir web tabanlı veri tabanı oluşturduk. Şimdi size bunu göstereceğiz ve neden insanların bunu ihtiyaç duyduğunu açıklayacağız. Eğer gerçekten harika bir halkla konuşmacıysanız, bu kuralı çiğneyebilirsiniz. Geçen yıl bir startup kurucusu, konuşmasının tam yarısını geleneksel masaüstü metaforlarının sınırlarının çok ilgi çekici bir analizi üzerine ayırmıştı ve bu stratejisi işe yaradı. Bir yazılımcı olarak belki de büyüleyici bir konuşmacı olmadığınızı düşünüyorsunuz. Ama endişelenmeyin, çünkü bu durumda risk almak yerine güvende kalmak daha iyi bir seçenek olabilir. 2. Hızla demoya geçin Bu bölüm, Yeyzi kurucularının demo günü sunumları için artık geçerli değil. Çünkü artık demo günü sunumları o kadar kısa ki çoğu zaman hiç demo içermiyorlar. Ancak demolar olmasa da sunumlar aynı derecede iyi işliyor. Bu da bana daha önce demoların üzerine bu kadar gitmiş olmamın yanıltıcı olduğunu gösteriyor. Bir demo, ne yaptığınızı anlatmaktan daha etkili olabilir. İlk önce çözmeye çalıştığınız problemden ve neden önemli olduğundan bahsetmelisiniz. Ama bunun için zamanınızın yüzde onundan fazlasını harcamayın. Sonra demo gösterin. Bir demo yaparken özelliklerin tümünü sıralamayın. Bunun yerine çözüm aradığınız problemden başlayın ve ardından ürününüzün bu sorunu nasıl hallettiğini gösterin. Özellikleri ekran üzerindeki sırasına göre değil, belirgin bir amaca dayalı bir sırayla gösterin. Eğer web tabanlı bir projeyi demo olarak sunmayı planlıyorsanız, sunumunuzun başlamasından 30 saniye sonra internet bağlantınızın aniden kesileceğini düşünün ve laptopunuzda çalışan sunucu yazılımının bir kopyasını hazırda tutun. 3. Belirsiz bir açıklamadan çok, net ve dar bir açıklama her zaman daha iyidir. Kurucuların projelerini öz bir şekilde ifade etmekten kaçınmalarının bir sebebi bu erken aşamada projenin birçok farklı olasılığı olmasıdır. En özü tanımlamalar genellikle yanıltıcı bir şekilde kısıtlı görünür. Örneğin, kullanımı kolay bir web tabanlı veri tabanı geliştiren bir ekip uygulamalarını bu şekilde adlandırmaktan kaçınabilir çünkü bu uygulama çok daha fazlası olabilir. Hatta bu uygulama her şey olabilir. Sorun şu bir şeyi her şey olabilecek bir hale getirirken, matematiksel anlamda bir limiti düşünün, tanımınızın içeriği neredeyse sıfıra iner. Eğer web tabanlı veri tabanınızı, insanların bilgi değerinden işbirliği yaparak yararlanmalarını sağlayan bir sistem olarak tanımlarsanız, bu yatırımcının bir kulağından girip diğerinden çıkar. Bu cümleyi anlamsız bir kalıp olarak görmezden gelecekler ve giderek artan bir sabırsızlıkla bir sonraki cümlede ne yaptığınızı aslında açıklamanızı bekleyecekler. Asıl hedefiniz sisteminizin bir gün ne olabileceğini her yönüyle anlatmak değil, yatırımcıları daha fazla sohbet etmeye ikna etmek. Bunu yaklaşık değerlere dayanarak doğru sonuca ulaşan bir algoritma gibi düşünün. İlk olarak belki biraz sınırlı ama heyecan verici bir açıklamayla başlayın. Sonra bu açıklamayı genişletebildiğiniz kadar genişletin. Bu adım adım geliştirme prensibiyle aynı. Basit bir prototiple başlayın, sonra özellikler ekleyin ama ser aşamada çalışan bir kodunuz olsun. Bu durumda çalışan kod, yatırımcının kafasında canlandırdığı etkili bir açıklama anlamına gelir. Araba kullanırken konuşmayın. Bir kişi konuşurken diğerinin bilgisayarı kullanmasını sağlayın. Eğer her iki işi de aynı kişi yapmaya çalışırsa bilgisayar ekranına doğru mırıldanmasına ve seyircilere net şekilde hitap edememesine neden olur. Seyirciye yakın durup onlara baktığınızda nezaket ve alışkanlık gereği size dikkat etmek zorunda kalırlar. Ancak siz bilgisayarınızla meşgul olmaya başladığınızda zihinleri daha sonra yapmaları gereken işlere dalar. İkincil konuları uzun uzun konuşmayın. Eğer sadece birkaç dakikanız varsa bu zamanı ürününüzün ne yaptığını ve neden bu kadar mükemmel olduğunu anlatmak için harcayın. Rakipler veya özgeçmişler gibi ikincil konuları sunumun sonunda hızlıca geçeceğiniz tek bir slaytta toplayın. Eğer etkileyici bir özgeçmişiniz varsa bunu sadece 15 saniye ekranda gösterin ve birkaç kelimeyle anlatın. Rakipler hakkında konuşurken ilk üçünü listeleyin ve her birinin sizin sahip olduğunuz ama onların eksik olduğu şeyi tek bir cümleyle ifade edin ve bu tür bilgileri neyi inşa ettiğinizi net bir şekilde anlattıktan sonra sunumun sonuna yerleştirin. 6. İş modelleri hakkında konuşurken ayrıntılara boğulmamak önemlidir. Para kazanma planınızı paylaşmak, sizi dinleyenlere ne kadar ciddi olduğunuzu ve ne kadar düşündüğünüzü gösterir. Ancak iş modelinizin tüm detaylarına girmek, genellikle kısa bir sunumda akıllı yatırımcıların asıl ilgilendiği konu olmadığı için gereksiz olabilir. Ayrıca, şu anki iş modelinizin muhtemelen yanlış olduğunu unutmayın. Yakın zamanda yay Combinator'da da bir konuşma yapan bir risk sermayedarı, yeni yatırım yaptığı bir şirketten bahsetti. İş modelinin başlangıçta yanlış olduğunu ve muhtemelen üç kez değişeceğini söyledi. Şirketin kurucuları, daha önce de startup deneyimleri olan ve sektörün önde gelen risk sermayesi firmalarından birinden milyonlarca dolarlık yatırım almış deneyimli kişilerdi. Ama ne olursa olsun, iş modeli çöp gibiydi. Yine de risk sermayedarı bu aşamada iş modelinin çöp olmasını beklediği için yatırım yapmayı tercih etti. Eğer önemli bir problemi çözüyorsanız, iş modelinizden bahsetmekten çok daha akıllıca konuşmuş olursunuz. İş modeli, çoğunlukla sadece bir dizi tahmin ve büyük ihtimalle sizin uzmanlık alanınıza girmeyen bir konu. Bu yüzden sizin hakkınızda çok şey bildiğiniz ve gerçekten önemli olan şeylerden, çözdüğünüz problemden ve bugüne kadar ne inşa ettiğinizden bahsetmek yerine değerli zamanınızı anlamsız konulara harcamayın. Zamanınızı kötü kullanmanız bir yana, iş modelinizde büyük hatalar varsa yatırımcıların aklında tutmalarını istediğiniz detayları da unutabilirler. Onlar sizi önemli bir problemi çözen şirket yerine para kazanma planı absürt olan şirket olarak hatırlayacaklar. 7. Seyirciye karşı yavaşça ve anlaşılır bir şekilde konuşun. Prova gününde herkes bir süreliğine dış dünyada bulunup gruplara sunum yapmış kişilerle daha önce hiç bu tür bir deneyimi olmayanların arasındaki farkı net bir şekilde görebiliyordu. Bir oda dolusu insana konuşurken, normal bir konuşmada olduğu gibi, aynı ses tonu ve üslubu kullanmanız pek mümkün olmaz. Günlük hayat buna alıştırmaz sizi. Eğer bu konuda zorlanıyorsanız, bunu bilinçli bir şekilde öğrenilmesi gereken bir hüner, tıpkı jonglörlük gibi olarak görmek en iyi çözümdür. Ancak bu, bir sunucu gibi konuşmanız gerektiği anlamına gelmez. İnsanlar genellikle böyle bir dil kullanımını hemen anlar ve dikkatlerini kaybederler. Asıl yapmanız gereken belki biraz yapay bir dil kullanmak ama bunu sanki doğal bir sohbetmiş gibi sunabilmek. Yazmak için de aynı şey geçerli. İyi bir yazı aslında son derece planlı ve özenli olmasına rağmen spontane ve özgün bir izlenim yaratır. Sunumunuzu baştan sona yazıp ezberlemek isterseniz sorun yok. Bu geçmişte bazı gruplar için işe yaramıştı ancak yazdığınızın spontane ve samimi bir konuşmayı andıran bir şey olmasına özen gösterin ve sunumunuzu da aynı samimiyetle yapın. Yavaş konuşmada hataya düşmekten çekinmeyin. Prova gününde kuruculardan biri aktörlerin bir kuralından bahsetti. Eğer konuşmanızın çok yavaş olduğunu düşünüyorsanız, aslında tam doğru hızda konuşuyorsunuz demektir. Sadece bir kişi konuşsun. Startup'lar genellikle tüm kurucuların eşit ortaklar olduğunu vurgulamayı severler. Bu içgüdü doğru bir içgüdüdür çünkü yatırımcılar dengesiz ekiplerden hoşlanmazlar. Ancak sunumu bölerek eşitliği göstermeye çalışmak biraz fazla olabilir. Bu dikkat dağıtıcı olabilir. Birbirinize olan saygınızı daha ince yöntemlerle ifade edebilirsiniz. Örneğin, demo gününde bir grup sunum yaptığında, iki kurucudan daha dışa dönük olanı çoğunlukla konuşurken ortağını tanıştığı en iyi hacker olarak nitelendirdi ve bu ifadeyi içtenlikle söylediğini anlayabiliyordunuz. En iyi bir veya iki konuşmacıyı seçin, çoğunlukla onlar konuşsun. Bir istisna var. Eğer kuruculardan biri belirli bir teknik alanda uzman ise, bu konuda bir dakika kadar konuşması iyi olabilir. Bu tür bir uzman şahitlik durumu, izleyicinin tüm detayları anlamamasına rağmen sunuma güvenilirlik katacaktır. Eğer Jobs ve Wozniak'a Apple tanıtmak için 10 dakika verseydik, belki de en iyi plan, Jobs'un 9 dakika boyunca tutkulu bir şekilde konuşması ve Wozniak'ın tasarımda gerçekleştirdiği teknik başarıları anlatmak için 1 dakika orta yerde konuşması olurdu. Tabii ki gerçekten bu ikisi olsaydı, Jobs muhtemelen tüm 10 dakikayı konuşmak için kullanırdı. 9. Kendinden emin ol. Zaman sınırlı olduğunda ve dinleyicilerin çoğu teknik detayları anlamakta zorlanıyorsa, en önemli şey kendi projenize olan inancınızı ve kendinize olan güveninizi göstermektir. Yaptığınız işe siz bile hayran olmalısınız. Ve bu göstermekten bahsediyorum söylemek değil. Asla biz çok tutkulu çalışıyoruz ya da ürünümüz harika demeyin. İnsanlar genellikle bu tür ifadeleri görmezden gelir veya daha da kötüsü sizi laf cambazı olarak nitelendirir bu tür mesajları dolaylı yoldan davranışlarınız ve işlerinizle ifade etmelisiniz. Gergin ve özür diler gibi görünmeyin. Eğer gerçekten iyi bir şey yarattıysanız, bunu yatırımcılara anlatmakla onlara bir iyilik yapıyorsunuz. Eğer bunu tam anlamıyla içtenlikle düşünmüyorsanız, belki de şirketinizin ne yaptığını değiştirmeniz gerekiyor. Startup'ınızın bu denli büyük bir potansiyele sahip olduğuna ve yatırımcılara yatırım fırsatı sunarak onlara bir iyilik yaptığınıza inanmıyorsanız, neden zamanınızı buna harcıyorsunuz? Kendini olduğundan fazla göstermeye çalışma. Eğer şirketiniz daha yeni kurulduysa, birkaç aylık bile olsa ve hala bir ofisiniz bile yoksa ya da kurucularınız teknik bilgiye sahip ama iş deneyimi olmayan kişilerse endişelenmeyin. Google'da bir zamanlar aynı durumdaydı ve sonuçta onlar da gayet iyi bir yerlere geldiler. Akıllı yatırımcılar bu tür yüzeyel kusurların ötesine geçebilirler. Onlar bitmiş, pürüzsüz sunumlar peşinde değiller. Onlar ham yetenek arıyorlar. Sizin onları ikna etmeniz gereken tek şey, zeki olduğunuz ve iyi bir fikrinizin olduğudur. Eğer çok fazla uğraşıp ham halinizi gizlemeye çalışırsanız, yani kurumsal görünmeye çalışarak ya da bilmediğiniz konularda bilgiliymiş gibi davranarak, aslında yeteneğinizi de gizlemiş olabilirsiniz. Henüz çözemediğiniz şeyler hakkında açık olabilirsiniz. Bunu özellikle gündeme getirmek için ekstra çaba sarf etmeyin. Örneğin, nelerin ters gidebileceğini anlatan bir slide hazırlamak gibi, ama bir yandan da olduğunuzdan daha ileride olduğunuzu iddia etmeye çalışmayın. Eğer bir yazılımcıysanız ve deneyimli yatırımcılara sunum yapıyorsanız, Muhtemelen onlar sizin saçmalık üretme yeteneğinizden daha iyi bir şekilde saçmalığı tespit ederler. 11'in. Slaytlarınızda çok fazla kelime kullanmayın. Bir slaytta çok fazla kelime olduğunda insanlar genellikle okumayı geçer. O yüzden slaytlarınıza bakın ve her kelimeden bunu çıkarabilir miyim diye sorun. Bu gereksiz resimler için de geçerli. Eğer mümkünse slaytlarınızdaki kelime sayısını 20'nin altına düşürmeye çalışın. Slaytlarınızı okumayın. Onlar sizin seyirciye dönük konuşurken arka planda olmalı, sizin dönüp okuyup seyirciye anlattığınız bir şey olmamalı. 12. Spesifik rakamlar faydalıdır. Elinizde ne kadar başlangıç aşamasındaysa bile bir veri varsa bunu dinleyicilere anlatın. Rakamlar insanların aklında yer eder. Ortalama bir kullanıcının 12 sayfa görüntülediğini söyleyebiliyorsanız bu harika bir durum. Ama onlara 4 ya da 5'ten fazla rakam vermeyin ve sadece size özgü olan rakamları paylaşın. Gireceğiniz pazarın büyüklüğünü anlatmanıza gerek yok. Gerçekten yılda 500 milyon ya da 5 milyar olması kimin umurundaki? Böyle şeylerden bahsetmek yeni başlayan bir aktörün ailesine Tom Hanks'in ne kadar para kazandığını anlatmasına benziyor. Evet, Tom Hanks'in cebi belki de dolu parayla ama unutma, öncelikle senin bir Tom Hanks olman gerekiyor. Asıl mesele Tom Hanks'in yılda 10 milyon ya da 100 milyon kazanması değil, senin nasıl bir Tom Hanks olacağın. Kullanıcı hikayelerini paylaşma zamanı. Yatırımcıların erken aşama startup'lara bakarken en büyük korkusu, sizin dünyanın neye ihtiyacı olduğuna dair kendi teorilerinize dayanarak bir şeyler yaratmanız. Fakat kimse bunu gerçekten istemiyor olmasıdır. Bu yüzden belirli kullanıcıların hangi sorunlarla karşılaştığını ve bunları nasıl çözdüğünüzü anlatabiliyor olmanız çok önemli. Greg McAdoo, Sequoia'nın insanların ne tür işler yaptığını ve bunu yaparken ne tür yetersiz araçlar kullandığını araştırdığını belirtti. Bu, sizin ürettiğiniz ürüne olan ihtiyacı gösteren dolaylı talep göstergesidir. Bir şey için çok para ödeyen insanlar, kullanıcı ihtiyacının bir başka göstergesidir. Eğer bir şeyin popülerliğini sağlayan özelliklerini koruyarak daha ucuz bir alternatif sunabilirseniz, yatırımcıları bu alternatif için talep olacağına kolayca ikna edebilirsiniz. Kullanıcı ihtiyaçlarına dair en çarpıcı hikayeler genellikle kendi deneyimlerinizden çıkar. Apple, Microsoft, Yahoo, Google gibi birçok tanınmış startup aslında kurucularının kendi ihtiyaçlarından doğmuştur. Tecrübeli yatırımcılar bunu çok iyi bildikleri için bu tür hikayeler dikkatlerini çeker. İkinci en iyi seçenek ise kişisel olarak tanıdığınız insanların, belki arkadaşlarınızın veya kardeşlerinizin ihtiyaçlarından bahsetmektir. 14. Akılda kalacak bir slogan oluşturma zamanı. Profesyonel yatırımcılar çok sayıda iş fikri sunumuna kulak verirler bir noktadan sonra tüm bunlar birbirine karışmaya başlar. İlk aşama, akılda kalabilen birkaç fikirden biri olabilmektir. Ve bunu başarmanın en iyi yolu, kendinizi tanımlayan ve yatırımcıların aklında yer edecek bir ifade oluşturmaktır. Hollywood'da genellikle X, Y ile buluşuyor gibi ifadeler kullanılıyor. Startup dünyasında ise daha çok Y'nin X'i veya X, Y benzetmeleri yapılıyor. Via Web'in tanımı da e-ticaretin Microsoft Word'u şeklindeydi bir tane bulun ve konuşmanızda tercihen konuşmanın başında onu net ancak rahat bir şekilde ortaya çıkarın. Startup'ınızı tek bir çarpıcı cümlede anlatmayı denemek sizin için de harika bir egzersiz olabilir. Eğer bunu başaramıyorsanız belki de planlarınız yeterince net değildir.